doksan sekiz nolu kasa, on milyon sola, üç milyar sağa, doksan milyon sola.
Tebrikler Cadbury. Hala kasaların şifrelerini hatırlayabiliyorsun.
Bana güvenip şifreleri söylediğiniz için teşekkür ederim.
Tabii ki Cadbury. Biz sana her zaman çok güveniriz. doksan dokuz nolu kasa tamam. Şimdi akvaryum kasasını aç. Bu kasa sesle açılır Dollar. Ona göstersene. Hadi bakalım.
Güller kırmızı, menekşeler mavi, balıklar kasaya götürsün beni.
Mükemmel Cadbury. yüz tane kasanın şifresini ezberlemişsin. Bugün izin al ve bu iznin keyfini çıkarmaya bak.
Teşekkür ederim efendim. Gidiyorum.
<laughs> Sen öyle san Cadbury. <laughs>
Dikkat! Dünyanın en profesyonel suçlusu Profesör Benzet Richville hapishanesinden kaçmıştır.
Oo hayır. Rancid bir kez şifreleri ele geçirmek için Cadbury'yi kaçırmıştı. Hadi gel Dollar. Rancid buna tekrar kalkışmasın diye Cadbury'ye göz kulak olalım. Şşt! Cadbury'yi rahatsız etmeyelim.
Teşekkür ederim Chiefs. Bugün izinliyiz. Ne yapmak istersin?
Ben her zaman Richie'nin Luna Parkı'na gidip eğlenmek istemişimdir.
Pekala. Korkuyorsan binmek zorunda değilsin. Ama ben her zaman bu radara binmek istemişimdir. Aa!
Profesör Rancid buralarda olabilir. Cadbury'nin yanından ayrılmayalım Dollar. Aa, iyi olduğuna çok sevindim Cadbury.
Cadbury mi? O da kim? Siz kimsiniz? O kim?
Tanrım, yoksa hafızasını mı kaybetti?
Hafıza mı? O da kim?
Ortada bir şeyler dönüyor. Radar kendiliğinden yıkılmış olamaz. Oldukça sağlam yapılmıştı.
Al bakalım Cadbury, Irona'nın çorbası sana iyi gelecektir.
Ya teşekkür ederim Ayrona. Çorban çok lezzetli. Merhaba patron. Merhaba Dollar. Dollar merhaba.
Hafızan yerine geldi, bu harika.
Ben hafızamı mı kaybetmiştim?
O halde kasaların şifrelerini de hatırlıyorsun.
Kasa mı? Şifre mi? Ne kasası? Ne şifresi?
Çok garip. Yarım saat önce hepsini biliyordu Dollar.
Evet, evet, evet.
Hadi gidelim. İşte Cadbury kasaların şifreleri. Bunları lütfen tekrar ezberler misin?
Teşekkür ederim efendim.
<laughs> Sahte Cadbury'nin tavana astığı kamera sayesinde bütün şifreleri alabiliyorum. <laughs> Başaracağım.
Hayır, hayır, hayır. Bu planın asla başarıya ulaşamayacak.
<laughs> Evet, başarıya ulaşacak. <laughs>
Teşekkür ederim efendim. Bütün şifreleri hatırladım. Biraz yürüyüp temiz hava almak istiyorum. Daha doğrusu kaçmak.
Cadbury'de bir gariplik var Dollar. Ben de ne olduğunu öğreneceğim.
Evet, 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 evet.
Aa, biraz bekler misin? Dollar'ı yıkamanı istiyorum Cadbury.
Ah, tabii efendim.
Aptal, benim çamaşırhanemde ne arıyorsun? Ben Dollar'ı yıkadım hem de kendi banyosunda.
Eller yukarı. Gerçek Cadbury bütün bunları bilir. Şifrelerin yazdığı kağıdı kendinden uzakta tutunca şüphelendim. Cadbury'nin gözleri çok iyi görür. Eminim tavana kamera falan gizledin, öyle değil mi? Söyle, gerçek Cadbury nerede?
Beni yakalayamazsın.
Sen öyle san sahtekar.
Oh, yardım edin.
Çabuk Cadbury'nin nerede olduğunu söyle, yoksa seni yere atacak.
Waterfront Caddesi'ndeki depoda ama bekçileri geçemezsin.
Ha, sen öyle san. Ben yüz tane bekçiyi alt edebilirim. Merhaba.
Selam Bruno. Aferin sana oğlum. Profesör Rancid seni bekliyor.
Evine hoş geldin. Çok başarılı oldun. <laughs> Başardın. <laughs>
Ben sahte Cadbury değilim. Buradakiler gerçek Richie Rich'le Dollar.
Richie Rich mi?
Doğru. Senin sahte uşağın benim minyatür uşağımın yanında bir hiç kalır.
Saat dört oldu efendim. Buzlu çay saatiniz geldi. Size hemen getireyim efendim.
Cadbury'nin geri dönmesi çok iyi oldu Dollar. Bence dünyanın en iyi uşağı o.
Ben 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 benim ben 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 ben
İşte masken Richie. Sesini de değiştirmeyi sakın unutma.
Peki efendim. Peki efendim.
Ve işte karşınızda gizli konuğumuz.
Şov dünyasından mısınız?
Hayır.
Peki sporcu musunuz?
Hayır.
Aa, durun gözlüklerimi takayım. Yani dürbünü demek istedim. Aa, bu Richie Rich.
Şey, bunu nasıl anladınız? Hazır mısın Reggie?
Genelde Hugsworth'un bunları geri getirmesini istemem ama bizim bu iş için uşaklarımız var. Öyle değil mi Hugsworth?
Hadi Dollar, geri getir.
Şu dolar işaretleri olan köpek tam benim reklam filmim için aradığım yıldız. Mutlaka gelmeli, mutlaka.
Dollar mı? Televizyon mu? Aa, bu harika.
Karşınızda şovumuzun yıldızı Dollar. En iyi erkek oyuncu kategorisinde kazanan Dollar. Evet, Dollar.
Yarın sabah saat dokuzda televizyon stüdyosuna gel, tamam mı?
Haklısın Hugsworth. O reklamda sen oynamalısın ve sonunda da böyle olacak. <laughs> Evet.
Herkes yerini alsın. Başlayalım. Bu bir pire tasması reklamı, tamam mı çocuklar?
Merak etmeyin, Dollar başarılı olacaktır.
Demek pire tasması ha? Hmm. İyi ki yanında pire sirkemi de getirmişim. <laughs> Hadi millet, iş başına!
Orada dur Dollar, sakın unutma. Kaşınmaman gerekiyor, görüşürüz.
Pekala, motor, başlayın.
Köpeğinize Wetman pire tasması takarsanız doksan gün hiç kaşınmaz.
Kesin, kesin, kesin. Reklam filminde kaşınamazsın.
Dollar, ne olursa olsun sakın kaşınma, tamam mı dostum?
Tamam, tamam, baştan çekeceğiz. Motor!
Wetman pire tasmasıyla köpeğiniz doksan gün kaşınmaz. Zaten kaşınmasına da hiç gerek kalmaz.
Dollar, geri dön. Dollar!
Şimdi yeni bir köpeği ben nereden bulacağım?
Dollar, dur Dollar! Dur lütfen.
Hey, ikiniz de durun. Durun dedim size.
Endişelenme Dollar. Profesörün otomatik kaşınma aletini getireceğim.
Sen filmi çektir, ben de pirelerden kurtulayım, tamam mı? Hadi bakalım iş başına. Ah, kapağını kapatmayı unutmuşum. Olamaz.
Oh, olamaz, siz de mi?
Evet, sanırım Reggie'nin köpeği işe aldı. Ama kaşınıyorlar artık.
Evet, çok haklısın, çok.
Pekala Dollar, oku bakalım şimdi. Hmm, şu küçüğü tekrar oku lütfen. Üzgünüm Dollar, mif demeliydin. elli dolar lütfen. Ha, böyle bakınca up oluyormuş. on, yirmi, otuz.
Para kazanmak bizim ailenin bir özelliğidir. <laughs>
Oh Richie, konferans salonu çok iyi korunuyor, öyle değil mi?
Öyle olmak zorunda Gloria. Bu barış konferansına dünyanın her yerinden delegeler geliyor.
Aa, bak geliyorlar. Aa, kırmızı halı mı seriyorsunuz?
Biz konuklarımız için yerlere yeşil halı sereriz. Muz Şeyhi, Avokado Adası'ndan İmparator Zuma Zoyozovi, Plumferia Kraliçesi.
Richie, konferans salonunun tamamen güvenli olduğuna emin misin?
Evet majesteleri. Güvenlik sistemimizin bir benzeri daha yoktur.
Hiçbir güvenlik sistemi İluso'yu engelleyemez. <laughs>
Güvenli olduğuna emin misin Richie?
Kesinlikle efendim. Bakın göstereyim size.
Sağ ol Richie. Artık toplantıya gönül rahatlığıyla katılabilirim canım.
Çabuk olun efendim, bütün delegeler geldi.
Olamaz. Bu imkansız. Bütün delegeler kaybolmuş.
Birileri güvenlik sistemimizi geçmeyi başarmış Gloria. Delegeleri hemen bulmamız gerekiyor, hem de hemen. Birileri delegeleri kaçırmak için buraya tuzak kurmuş. O kabloları çekme, yoksa sistemi çalıştıracaksın Dollar. Hadi gel. Onu kurtarmak zorundayız. Bu eski bir tünel olmalı.
<laughs> Bütün dünya liderleri sonunda benim elime geçti.
Bizden ne istiyorsunuz?
Beni oy birliğiyle dünya başkanlığına getireceksiniz.
Asla.
Seçeneğiniz yok. Sizleri lazer ışınımla hipnotize edip verdiğim bütün emirleri yerine getirmenizi sağlayacağım. Anlıyor musunuz? <laughs> Bu Richie Rich'in köpeği değil mi? Ünlü şapka numaram seni halleder. <laughs> Beni ne Richie Rich ne de köpeği durdurabilir. <laughs>
Bak, bu Iluso. Kötülerin sihirbazı.
Richie Rich lazer ışınım karşısında çaresizsin.
Bu doğru değil. Elmas yüzüğüm ışını gitmesi gereken yöne geri yansıtacak.
Ha. Görüşmek üzere Richie Rich.
Bu Dollar'ın sesi. Ama bu boş. Dollar yok olmuş.
Uuu Dollar, aşçı yemeği hazırlamış. Hadi şu maden arabasına atlayalım. Delegeleri kurtarmamız gerekiyor.
<laughs> Öyle bir şey yapayım ki beni izleyemesin. Richie için hazırladım. Şu köprüye bir gelsin hele, onu ne büyük bir sürprizin beklediğini anlar. Onu çok şaşırtacak sürprizlerim var. Görür o. <laughs> İşte şimdi görürsün sen. <laughs>
Olamaz, köprü yok oldu.
Aa, yalnızca bir illüzyonmuş.
Aa! Richie, işimiz bitti artık.
Hayır, profesörün verdiği para hala yanımda.
Aa, böyle bir zamanda para ne işimize yarar ki Richie?
Bu şimdi bir balon kadar şişecek. Bak şimdi. Sıkı tutun. Aa bak. İliso delegeleri kaçırıyor.
Artık onları kurtaramayız Richie.
İliso da öyle sanıyor ama bence sihiri sihirle yenme zamanı geldi de geçiyor bile.
Sihir mi istiyorsun? Al sana sihir. Profesörün uçan halısı. Ha, bakalım büyülü sözler neydi? Ne şazem yo, şagrabanya varpindi neydi? Yok o da değildi. Yavaş yavaş hoba hoba hoki. Oo.
Du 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 du.
Ay, gıdıklanıyorum ha, yapma.
Oh, du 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 du.
Dur Ayrona, o Profesör Kingpin.
Du du du. Oo, üzgünüm profesör, üzgünüm.
Profesör, halınız bir işe yaramaz. Bizi İliso'ya götüremez.
Ha, götürür götürür. Büyülü sözleri şimdi hatırladım. Süper kadabra ala chess set zippity zumba ol bir jet.
Hey! Bu harika! Diğer büyülü aletlerimizle de İliso'yu hemen buluruz. Şimdi İliso'nun yerini profesörün kristal yüzüğüyle bulalım bakalım. Bak, İliso. Bulutların arasındaki kalede saklanıyor olmalı. Gizlice gidip delegeleri kurtarmamız gerekiyor Gloria.
<laughs> Elimden son kez kurtuluyorsun Richie Rich. Son kez. <laughs>
Eğilin. Bu İliso'nun lazer ışını benzin depomuzu boşaltıyor.
Aa! Aa, çarpacağız.
Korkma, çarpmayacağız.
Aa, evet çarpacağız. Ha, benzin olmadan bir yere gidemeyiz Richie.
Endişelenme, şimdi ısmarlarız. Rich Petrol'ün servis hızına kimse ama kimse yetişemez. Bak, yer çekimini yok eden makine.
Aa, Richie.
Bu da İliso'nun uçan kalesinin sırrını açıklıyor tabii ki.
<laughs> Sonunda hepiniz emrim altına girdiniz. Bunu yıllardır planlıyordum. Yıllardır.
Aa, Richie bak.
<laughs> Sizi asil aptallar. Sizler tıpatıp benzerleri yapılacak ilk şanslı insanlarsınız. Ha, majesteleri, majesteleri. Ee... <laughs> Ve yakında robot benzerleriniz beni bu dünyanın başkanı seçecek. Göreceksiniz bunu. <laughs>
Demek planı buymuş. Ama kılık değiştirerek bu sihirbazı alt edebiliriz. Ha, gelin, bir planım var. Gizlice içeri girip İlizo'nun lazerini alıp delegeleri kurtarmamız gerekiyor çocuklar.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hmm, küçük bir kral. Sizi daha önce gördüğümü hatırlamıyorum. Aa, sen Richie Rich'in köpeği olmalısın.
Koş Dollar!
Aptallar, İlizo'dan asla kaçamazsınız. Yakında iyice paketlenmiş olarak denizin dibini boylayacaksınız. <laughs>
Richie, bundan asla kurtulamayız. İmkansız.
E, ama kemer tokama ulaşabilirsem kurtulabiliriz. Evet, şimdi küçük dostum bize yardım eder.
Bu süper robotun işi işte böyle.
Aferin süper robot. Gerekirse seni yine çağırırım.
Şimdi bütün rehinelerimin kopyalarını çıkaracağım. <laughs>
İlizo'nun değneğini almalıyım. Ve bu kez bütün kozlar bizim elimizde. Pekala, teslim ol İlizo.
Richie Rich, nasıl kurtuldun?
Doğru. Ve artık senin sihirbazlık günlerin sona erdi.
Şimdi avantajlı durumda olabilirsiniz ama... <laughs> Beni yakalamak artık çok zor. Çok zor. <laughs>
Hangisinin gerçek İlizo olduğunu asla anlayamayacağız Richie. Ne yapacağız şimdi?
Doğru. Bu yüzden üçünü de yakalamamız gerekiyor. Şimdi ayaklarının altındaki halıyı çekelim.
İmdat!
Hop!
İmdat! Ha! Senin hatan, senin hatan, senin, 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 senin.
Evet Gloria, sonunda ortalık tertemiz oldu, gördün mü?
Dünya barışına olan katkınızdan dolayı bu madalyayı almaya hak kazandınız.
Aa, çok teşekkür ederim efendim.
Benden istediğiniz bir şey olursa haber vermeniz yeterli.
Aslında bir ricam olacaktı majesteleri. Dollar size bir sihirbazlık gösterisi yapmak istiyor.
Aa, bu çok hoşuma gider.
Oh, no!